Futbol ülkeden kalksa, futbol yasaklansa bile yine Beşiktaş'ta kalacağız. Yine Beşiktaş'ı izleyeceğiz yani.
Antrenmandan çıktım ben. Dört lastik de patlak arabanın, benim arabamın. Bıçakla kesilmiş.
2-3 kişi otobüse küfrettiler bize karşı.
Biz tabii orada o zamanın delikanlı yaşımızda 20-21 yaş. Kim patlattı bunu falan gibi yine futbol ortamının şeyiyle.
Öyle biz de bir boşta bulunduk. Şoföre dur falan yaptık böyle ağır abi ayakları. Şoför de zınk diye durdu mu? <laughs> Şimdi laf da ağzımızdan çıktı, inmek zorunda kaldık otobüsten.
Biz patlattık ne var diye şey çıktı bizim optik. Optik de genç tabii o zaman. Hemen hemen aynı yaştayız biz optikle.
Oynamaya, eğlenmeye çok daha meyyaldir ve bu nedenle çok kanaatimce çok daha hırçındır.
Görünen köy kılavuz istemez yani.
Beşiktaş tribünü kendisi oynamaya çok yatkın. Diğerleri gibi tanımlanan bir taraftar topluluğu olmaktan çıkıyor.
Türkiye'de kaç tane semt takımı var? Yok, hiçbir semt takımı yok. Beşiktaş var.
Semtimiz erkek semti aşık eder herkesi. Semtimiz erkek semti aşık eder herkesi. Çok yaratıcıdır. Çok yaratıcı olduğu için çok eğlenir. Çok eğlendiği için de çok kolay ele avuca gelen bir topluluk değildir.
Gözlerde bir damla yaş, kalbimizde bir aşk, sensin Beşiktaş. Beşiktaş.